Arkadaşlar selam. Şu ana kadar anlattığımız konuda eylem cümleleriyle simple present tense'in nasıl yapılacağını gördük. Fakat her zaman bizim cümlelerimiz eylem cümlesi olmayabiliyor. Yani yüklemimiz her zaman mek mak alan, mek mak eki alan bir sözcük olmayabiliyor. Bazı durumlarda isim cümleleri kullanıyoruz biz. Peki bunları simple present tense'te nasıl kuracağız? Onlara bakacağız bu videomuzda. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar hatırlarsanız önceki derslerimizde sözcük tiplerinden bahsetmiştik. Fiil nedir? Sıfat nedir? İsim nedir şeklinde. Şu ana kadar yaptığımız cümlelerin tamamını biz fiil kullanarak yaptık dikkat ederseniz. Şimdi bazı durumlarda biz fiil cümlesi yapmıyoruz. Yani yüklemi fiil olan cümleler yapmıyoruz. Mesela bugün hava çok soğuk dersem. Bakın yüklemim soğuk. Ancak burada soğuk sözcüğüne ben mek mak eki getirmek istediğimde bunun bir fiil olmadığını görüyorum. Yani soğukmak diye bir sözcük tabii ki Türkçe'de olmuyor. İşte bu tarz cümlelere biz eylem cümlesi değil isim cümlesi diyeceğiz arkadaşlar Türkçe'de. Peki bu tarz cümleleri, yüklemi eylem olmayan cümleleri biz İngilizceye nasıl çevireceğiz? Arkadaşlar o noktada gündemimize verb to be geliyor. Verb to be dediğimiz be fiili, yani İngilizce'deki be fiili, başında neden to kullanıyoruz hocam? İşte onlardaki mek mak da arkadaşlar e, to oluyor ya da fiilin sonuna gelen ing oluyor. Infinitive gerund konusunda anlatacağım arkadaşlar. Bunları çok daha detaylı, daha vaktimiz var. Hiç merak etmeyin. Verb to be ya da kısaca be fiili bizim Türkçe'deki isim cümlelerini İngilizceye çevirmemize yarıyor. Yani bir nevi arkadaşlar İngilizce'deki isim cümlelerini biz be fiiliyle yapıyoruz. Ancak burada bir tanım hatası yapmamamızda fayda var. Çünkü İngilizce'de isim cümlesi diye bir şey yok. The use of verb to be var arkadaşlar. Şimdi mesela dedik ki bugün hava çok soğuk. Bunu İngilizceye çevirebilmem için arkadaşlar şöyle bir şey yapmam gerekiyor. It is very cold today ya da today it is very cold. Bakın buradaki is sözcüğü aslında be fiilim benim. Bu be fiili arkadaşlar simple present tense'te kullanılırken be olarak kalmıyor. Bu işte is'e ya da bazı durumlarda am'e, bazı durumlarda da are sözcüğüne dönüşüyor. Şimdi dilerseniz bunları inceleyelim.
Arkadaşlar, be sözcüğü hiçbir zaman be olarak kullanılmıyor. Eğer ki bir modal verb ile birlikte kullanılmamışsa, gene ileride anlatacağım konulardan. Şimdi bizim bu simple present tense içerisinde, hala simple present tense'in içindeyiz. Bu simple present tense'te biz be'yi kullanmak istediğimizde şu üç farklı formda kullanacağız arkadaşlar. Eğer öznem I ise am olarak kullanacağım be'yi. Eğer öznem herhangi bir çoğul sözcükse ya da zamirse are olarak kullanacağım. Eğer öznem I öznesi dışındaki herhangi bir tekil sözcükse is olarak kullanacağım. Yani özetlemek gerekirse çoğul öznelerle are, tekil öznelerle is, sadece I öznesiyle am olarak çekimliyorum be'yi. Dediğim gibi be'yi hiçbir zaman be olarak tek başına kullanmıyorum. Simple present tense'te ya da herhangi bir şekilde çekimsiz şekilde kullanmıyorum. Şimdi arkadaşlar, dilerseniz örneklerimizi inceleyelim. Şimdi simple present tense'te verb to be kullanımı ya da verb to be'nin simple present tense'te kullanımında olumlu örne örnek cümlelerimize bakıyoruz arkadaşlar. Diyor ki I'm too hot, yani çok fazla sıcakladım. Bakın kısa yazılışı arkadaşlar I am'in I'm şeklinde parantez içinde. I'm too hot dediği aşırı sıcakladım demek. Can you turn on the A C, yani air conditioner. Diyor ki e, klimayı açabilir misin? Burada şimdi sıcakladım ya da çok sıcağım derken bakın bu bir fiil olabilir arkadaşlar ama biz bunu İngilizce'de bir isim cümlesi gibi kullanıyoruz. Çünkü kullanacağım sözcüğüm hot. Yani kişinin sıcak olduğunu belirtmek için kullanacağım sözcüğüm hot, yani sıcak demek. E, dolayısıyla burada bir eylem olmadığına göre am is are kullanmam gerekiyor. İkinci örneğimde My favorite pastime activities are playing video games and reading. Yani diyor ki benim favori vakit geçirme aktivitelerim, boş zaman aktivitelerim, activities dediği için çoğul bakın. Are diyor sonrasında da çoğul özneye gelen are, playing video games, bilgisayar oyunları oynama and reading ve okumadır. Ve son örneğimiz bu sayfadaki My name is Carol. Benim adım Carol'dır diyor. Zaten name sözcüğü, isim sözcüğü e, tekil bir özne olduğu için arkadaşlar is kullanıyoruz. Sonraki örneklerimize bakalım. James works hard diyor. He is an engineer. Bakın kısa yazılışı arkadaşlar he is'in his parantez içerisinde an engineer, yani çok çalışıyor. İlk cümlem bakın bir simple present tense örneği, eylem cümlesi örneği. İkincisi simple present tense isim cümlesi örneği arkadaşlar.
Tekil özne olduğu için he'den sonra is gelmiş yine. Ve sonraki örneğimde I'm thirty-six, ben otuz altı yaşındayım diyor. I öznesinden sonra yine am gelmiş. Ve son örneğimizde Catherine and Thomas are ill. Catherine ve Thomas hasta. They are, kısa yazılışı they are in bed. Onlar yataktalar diyor. Şu ana kadar gördüğümüz cümleler arkadaşlar tamamı olumluydu. Olumsuza nasıl çevireceğiz? Tabii ki gene gündemimize not eki geliyor. Fakat arkadaşlar işte be'yi ayrı bir konu olarak anlatmamızın sebebi bu. Kendisi bir fiil gibi kullanılmasına rağmen not ekinde bakın olumsuz cümlede üzerine çekecek. Şimdi dilerseniz olumsuz cümle örneklerimize bakalım. Evet, olumsuz cümlelerimizde ise arkadaşlar birinci örnekte diyor ki this guy looks new. Yani bu çocuk yeni görünüyor. He is not ya da isn't kısa yazılışı from around. Bu çevreden değil diyor. Tekil özne he öznesi bakın is yardımcı fiili kullanılmış ya da be'nin is formu kullanılmış. Ardından da not eki gelmiş ve kısa yazılışı da arkadaşlar is not'ın isn't şeklinde. Sonraki örneğimizde diyor ki these couches are not ya da aren't beautiful. Bu kanepeler diyor güzel değil. Couch sözcüğü arkadaşlar Amerikan İngilizcesinde kanepe. Bunu İngiliz İngilizcesinde söyleseydik sofa olacaktı. Çoğul olduğu için bakın sonunda s takısı var. Çoğul yapmışız. Diyor ki are not. Kısa yazılışı da arkadaşlar aren't. Ve bir sonraki örneğim I'm not in a good mood today. Bugün iyi modumda değilim diyor. I öznesinden sonra am kullanmış. Ardından da olumsuzluk ekim not gelmiş. Bunun arkadaşlar am not'ın kısa yazılış şekli yok. En fazla normal I am'i kısa yazabilirsiniz. I'm dersiniz. Ardından not gelebilir. Sonraki örneklerimize bakalım. Diyor ki can you help me with this? Bana bununla ilgili yardım edebilir misin diyor. If you're not ya da aren't tired. Eğer ki yorgun değilsen. You öznesinden sonra are gelmiş ve ardından da not olumsuzluk eki. Kısa yazılışı da parantez içinde arkadaşlar aren't. Ve sonraki örneğimde I'm not hungry. Thank you. Aç değilim diyor. Teşekkür ederim diyor. I'dan sonra am gelmiş ve sonrasında not olumsuzluk eki. Ve son örneğimizde arkadaşlar New York is not ya da isn't the capital city of the U S A. Yani New York Amerika'nın başkenti değildir diyor. New York tekil bir özne. Is gelmiş, ardından not olumsuzluk eki ve bunun kısa yazılışı da arkadaşlar parantez içinde isn't.
Evet, gördüğünüz gibi hem bir kendisi fiil gibi kullanılıyor am is are be, hem de aynı zamanda not ekini üzerine çekiyor, yardımcı fiil gibi kullanılıyor arkadaşlar. Peki soruları nasıl yapacağız derseniz, düz soru formunu nasıl soracağız? Am is are kullanarak ya da be fiilini kullanarak. Şimdi dilerseniz soru cümlesi örneklerimize bir göz atalım. Evet, soru örneklerimize geldiğimizde ilk örnekte diyor ki, bakın yardımcı fiil gibi kullanılıyor dedik be'ye. E, cümlenin yüklemi pozisyonunda gibi kullanılıyor. Aynı zamanda yardımcı fiil gibi kullanılıyor arkadaşlar. Hatırlayın, fiil cümlelerinde do, does başa geliyordu simple present tense'te. Ancak bu isim cümlelerinde ya da be kullanımında diyelim İngilizce'de am is are soru yapmak istediğimizde başa geliyor. Bu açıdan fiil cümlelerinden oldukça farklı gördüğünüz gibi. Şimdi başa getirip e, hiçbir şeyi değiştirmiyoruz yine. Özne aynı yerinde duruyor. Diğer bütün e, öğeler aynı yerinde duruyor. Sadece biz am'i, is'i ya da are'ı başa getiriyoruz. Ya da daha doğrusu be'yi başa getiriyoruz. Cümleyi aynen yazıyoruz arkadaşlar. Bakın am I late diyor. Yani geç mi kaldım? İngilizce'de geç kalmak bir eylem değil arkadaşlar. Be late şeklinde söyleniyor. Geç mi kaldım? I'm sorry. Üzgünüm diyor. Özür dilerim diyor. Sonrasında bakın ikinci örnekte Are you from London? Yine am is are'ı başa aldık soru yapmak için. Sen Londra'dan mısın? Ve üçüncü örneğimizde Is this enough? Bu yeterli mi diyor. Yine is'i bakın başa aldık. Cümleyi aynen yazdık arkadaşlar. Düz soru sorabilmek için. Sonraki örneklerimize bakalım. Are the shops open today? Bugün dükkanlar açık mı? Diyor. Normal şartlar altında bakın the shops are open derdi. Eğer olumlu bir cümle kurmak isteseydi. Bu are'ı başa koyunca da soru cümlesi oluyor arkadaşlar. Çoğul özne olduğu için the shops, dükkanlar, are kullanmış. Sonraki örneğimizde is your dad at work? Senin baban iş yerinde mi? Normalde your dad is at work derdi düz bir cümle, olumlu bir cümle olsaydı. Is'i başa alınca da soru sormuş oldu. Tekil öznede is kullandı ve son örneğimiz is the bus terminal near here? Ee, oto, otogar yakınlarda mı diyor. Ee, the bus terminal tekil bir özne. Is olarak kullanmış bakın be'yi ve onu da başa alınca soru cümlesi yapmış arkadaşlar.
Ve bu dersin sonunda sevgili arkadaşlar, hemen şöyle bir toparlayacak olursak İngilizce'deki Türkçe'de kurduğumuz isim cümlelerini nasıl kuracağımızı öğrendik. Verb to be'yi öğrendik. Verb to be ile olumlu cümle nasıl yapılacak, soru cümlesi ve olumsuz cümleler nasıl yapılacak onları öğrendik. Arkadaşlar, bütün tense'leri, İngilizce'deki on dört tane tense'in tamamını tek tek incelediğim yaklaşık dört buçuk saatlik konu anlatımı ve bir dört saatlik de soru çözümü olan Udemy kurslarımı, The Tense System in English Language adı altındaki Udemy kurslarımı aşağıdaki linkten satın alabilirsiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın. Bu videolardan tekrardan haberdar olmak, yeni derslerden haberdar olmak ve videoları kaçırmamak istiyorsanız da zil butonuna tıklayın ve kanalıma abone olun arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.